Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemelisiniz arkadaşlar. Videolarımı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.